Bugün yapacağımız çalışma aşağı yukarı B bir B iki seviyede olacak. Yurt dışına ihracat yapmak isteyen bir firmanın çalışmaları üzerine. Aynı zamanda bu biraz da geçmiş zaman çalışması olacak. Hemen başlayalım. Ürünlerimizi ihraç etmek istiyorum. I would like to export our products. Bunun için yurt dışından müşteri bulmam gerekiyor. Buradaki gerekiyor, gereklilik ifadesini need to ile yapabiliriz veya should ile yapabiliriz. For that, I need to find customers from abroad. İlk olarak pazar araştırması yapmalıyım. Buradaki pazar araştırması market research. Yine burada bir melimalı ifadesi var. Dolayısıyla need to olabilir veya should olabilir. First of all, I need to do a market research. İngiltere'deki insanların Türk kot pantolonlarını sevdiğini biliyorum. Şimdi bu cümleye biliyorumla başlayacağız. Yani ben biliyorum ki İngiltere'deki insanlar Türk kot pantolonlarını seviyorlar. I know that people in England like Turkish blue jeans. Veya sadece jeans de diyebiliriz. Buradaki I know that ifadesi, yani ben biliyorum ki. Mesela inanıyorum ki, I believe that. Umuyorum ki, I hope that. Veya hayal ediyorum ki, I imagine that gibi. Bu pazarlara ulaşmak için yerel acentelerle çalışabilirim. Buradaki acente agent, ulaşmak reach. Şimdi bu cümleyi ikiye bölelim. Yerel acentelerle çalışabilirim. İsterseniz böyle başlayabiliriz. I can work with local agents to reach these markets. Buradaki mak için önemli. Yani ulaşmak için burada genelde şöyle bir hata yapılıyor. Burada bir fiil olduğu için onun başında for olmaz. Yani burada for diyemeyiz. To dememiz lazım. Bu sıklıkla yapılan bir hata. Devam edelim. Benjamin İngiltere'de bir acenteyle tanıştı. Benjamin met with an agent in England. Yüksek kaliteli kot pantolonlar üretiyoruz. We produce high quality jeans. Bu arada şu kelimeler de genelde karıştırılıyor. Mesela üretmek produce, üretim production, ürün product. Üretmek produce, üretim production, ürün product. İngiltere'de müşteri bulmamıza yardımcı olabilir misiniz? Burada yardımcı olabilir misiniz bize diye başlayacağız. Yani can you help us find customers in England? Ürünleriniz harika görünüyor. Your products look great. Alıcılarla birkaç toplantı ayarlayalım. Buradaki ayarlamak arrange, lım yani let's ile başlayacağız. Let's arrange some meetings with buyers.
John, Benjamin'in birkaç distribütörle görüşmesine yardımcı oldu. John helped Benjamin to meet with a few distributors. Kotlarının kalitesini beğendim. I like the quality of your jeans. Ama büyük siparişlerde indirim yapabilir misin? But can you make a discount for big orders? Büyük siparişler için indirim yapabiliriz. We can make a discount for big orders. Kaç tane kot istiyorsunuz? How many jeans do you want? beş yüz adetle başlamak istiyorum. I would like to start with five hundred pieces. Kulağa hoş geliyor. It sounds good. Size beş yüz adet için özel bir fiyat vereceğiz. We will give you a special price for five hundred pieces. İngiltere'deki görüşmelerin ardından Benjamin başka bir acenteyle görüşmek üzere Hollanda'ya gitti. Buradaki görüşmek üzere veya görüşmek için aynı şey. Şimdi bu cümleyi isterseniz biraz bölelim. Yani İngiltere'deki görüşmelerin ardından, şimdi bunu bir parça olarak düşünelim. Benjamin başka bir acenteyle görüşmek üzere veya görüşmek için Hollanda'ya gitti. After meetings in England, Benjamin went to the Netherlands to meet with another agent. Kotların hakkında iyi şeyler duydum. I heard good things about your jeans. Hollanda'da birkaç müşteri bulalım. Yine burada lım ifadesi var. Yani let's ile başlayacağız. Let's find a few customers in the Netherlands veya in Holland da diyebiliriz. Benjamin birkaç perakendeciyle tanıştı. Perakendeci retailer. Benjamin met with a few retailers. Bir perakendeci ilgilendi ancak bazı endişeleri vardı. Buradaki ilgilendiği interested ile verebiliriz. One retailer was interested, but she had some concerns. Burası he veya she olabilir. One retailer was interested, yani ilgilendi, but she had some concerns. Concern güzel bir kelime, yani ihtiyacınız olacak bir kelime. Endişe, kaygı demek. Ürünleriniz güzel ama fiyatı diğer satıcılara kıyasla yüksek. Your products are nice, but the price is higher compared to other sellers. Böyle söyleyebiliriz veya farklı bir alternatifte şöyle yapabiliriz. Your products are nice, but the price is higher than other sellers. Onlarla aynı fiyatı verebilir misiniz? Can you give the same price as them? Fiyatları düşürmeye çalışabiliriz ama biz ürünlerimizi daha iyi malzemelerden üretiyoruz. Şimdi şu fiyatları düşürmeye çalışabiliriz ile başlayalım. Buradaki çalışmak try olabilir. Düşürmek decrease. We can try to decrease the prices, but we produce our products from better materials.
Burada niye from dedik diye düşünebilirsiniz. Çünkü biz burada mesela bir malzemeyi alıp onu işte kot pantolona dönüştürüyoruz. Mesela diyelim ki iplik alıyoruz. O ipliği kot pantolona dönüştürüyoruz. Dolayısıyla burada with değil from desek daha doğru olur. Adil bir fiyat verdiğimize inanıyoruz. Buradaki adil fair olacak. Yine inanıyoruzla başlayalım. Yani we believe that. We believe that we give a fair price. Julia Benjamin'in dürüstlüğünü takdir etti. Buradaki dürüstlük honesty olacak. Julia appreciated Benjamin's honesty. Pazarı test etmek için küçük bir sipariş vermeye karar verdi. Yine burada ikiye bölebiliriz cümleyi. Pazarı test etmek için küçük bir sipariş vermeye karar verdi. Yani isterseniz şu mavi kısımdan başlayalım. She decided to give a small order to test the market. Zamanla firma büyüdü. Buradaki zamanla ifadesini in time şeklinde söyleyebiliriz. Firma company. In time the company grew. Grew, grow kelimesini yani grow, büyümek kelimesinin geçmiş hali. Benjamin ve çalışanları yeni müşteriler bulmak için çok çalıştılar. Buradaki çalışanlar employees diyebiliriz veya staff diyebiliriz veya workers diyebiliriz. Benjamin and his employees worked a lot to find new customers. Ancak rekabet sertti. But the competition was harsh diyebiliriz. Harsh yani sert veya difficult diyebiliriz. Veya tough diyebiliriz. Tough yine sert anlamına geliyor. Rakipler düşük fiyatlarla ürün satmaya başladı. Rakip competitor. Competitors started to sell products with low prices. Benjamin durumu görüşmek için ekibiyle bir toplantı yaptı. Yine burada bir mek için yapısı var. Benjamin had a meeting with his team to discuss the situation. Rakiplerimiz çok düşük fiyatlar sunuyor. Buradaki sunmak offer diyebiliriz veya give diyebiliriz. Our competitors give very low prices. Give veya offer. Fiyatlarımızı düşürmeye devam edemeyiz. Buradaki devam etmek yani keep diyebiliriz veya continue diyebiliriz. We cannot keep decreasing our prices. Rekabet edebilmek için ne yapabiliriz? What can we do to compete? Compete rekabet etmek. Dijital pazarlamaya odaklanmalıyız. Buradaki odaklanmak focus on diyebiliriz. Yine burada bir melimalı yapısı var. Yani we need to focus on digital marketing. Sosyal medyayı ve online reklamları kullanabiliriz. We can use social media and online ads. Ads diyebiliriz veya advertising diyebiliriz. Daha fazla müşteriye ulaşmalıyız. Buradaki ulaşmak yine reach. We need to reach more customers.
İyi fikir. Good idea. Güçlü bir profil oluşturalım. Let's create a strong profile. Videolar hazırlayabilir, sosyal medyayı kullanabilir ve kilit pazarlarımıza yönelik reklamlar hedefleyebiliriz. We can make videos, we can use social media, and we can target ads for our key markets. Buradaki hedeflemek anlamında target kullandık. Yani we can target, hedefleyebiliriz. Ads, reklamlar hedefleyebiliriz. For our key markets. Benjamin ve ekibi bir dijital pazarlama stratejisi üzerinde çalıştı. Benjamin and his team worked on a digital marketing strategy. İlgi çekici, sürükleyici, profesyonel bir web sitesi hazırladılar. They prepared an interesting and engaging professional website. Ayrıca ürünleri nasıl ürettiklerini gösteren videolar hazırladılar. Burada bir relative clause yapı olacak. Ürünleri nasıl ürettiklerini gösteren videolar. Videolarla başlayacağız. Ondan sonra ürünleri nasıl ürettiklerini gösteren. Yani also they prepared videos that shows how they produce products. Evet, biraz kompleks bir cümle oldu ama also they prepared videos, yani onlar videolar hazırladılar. Hangi videolar? That shows how they produce products. Kısa süre içinde daha fazla insan firmayı fark etmeye başladı. Soon more people started to notice the company. Burada notice diyebiliriz veya realize diyebiliriz. Farklı ülkelerden sipariş aldılar. They got orders from different countries. Yani burada different diyebiliriz veya various diyebiliriz. Aslına bakarsanız belki de various daha güzel bir kelime olabilir. Yani farklı, çeşitli ülkelerden. Herhangi bir sorunuz varsa bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca grup çalışmalarımıza katılmak isterseniz de irtibata geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.